Aziz Petrus Bazilikası, yani Aziz Petrus Kilisesi, Vatikan'ın en e, kıymetli e, olarak bilinen yapılarından bir tanesi. Roma'nın sembolleri, çünkü şu orta taraftaki kubbesi Roma'nın en önemli sembollerinden birini oluşturuyor. Yani böyle ufak tefek görünümüne bakmayın, bunlar çok devasa heykeller. Ee, burası Hristiyanlığın önemli sembollerinden, Katolikliğin önemli sembollerinden de aynı zamanda bir tanesi. Şehirde buranın ufak maketleri, heykelleri satılıyor. Ee, kutsal olarak bilinen yer, insanlar gelip burada ibadet ediyor. Vatikan'ın da en önemli yeri. Ee, Sistine Şapeli biraz sıkıntılıydı. Yani çok resimler, çok eee, daha insan manipülasyonları çok daha fazla olduğu için biz o kadar tad alamadık. Yani duvardaki resimler de Michelangelo'nun yaptığı Sistine Şapeli'nin tavanındaki resimler dışında diğerleri de işin doğrusu çok başarılı değildi. Ee, buranın tarihiyle ilgili bir bilgi verecek olursak bin beş yüz altı yılında bin beş yüz altıda e, başlamışlar burayı e, üretmeye, burayı e, yükseltmeye başlamışlar. İnşaatına başlanmış. bin beş yüz altıda başlamışlar. Michelangelo bin beş yüz yetmişli yıllarda Michelangelo bayağı dokunmuş. Burayı e, birçok ölçüde, tabii Roma deyince aklınıza Michelangelo geliyor. Her o zamanda, her aşamada, her kısımda, her yerde Michelangelo ile alakalı. Bir de Marcus Aurelius. E, Michelangelo biraz dini objelerle ilgili, Katoliklikle ilgili, e, Vatikan'la ilgili olan şeylerde ve resimlerle ilgili konularda ön planda. E, Michelangelo burayı neredeyse tamamını, e, ölene kadar, vefatına kadar ana şekillerini, ana temasını Michelangelo e, sağlamış. Ama e, Michelangelo öldükten sonra bin altı yüz yirmi altı yılında e, burası Aziz Petrus Bazilikası e, tamamlanıyor. Roma'nın en önemli sembollerinden bir tanesi. E, tabii manipülatif şeyler olduğu için biraz fazla e, biz tabii e, sanat kısmından etkilendik ve de Michelangelo yaptığı için de tabii e, kanıtlamış ve diğer ressamlara göre e, yani resmen açık açık Bazilikanın tavanındaki resimlere de bakılınca ya bu adam yapıyor <laughs> demek ki haddimize düşmez ama gerçekten Michelangelo iyi yapmış. Yani diğerleri, Michelangelo'nun dışındaki diğer insanların yaptıkları resimlere bakınca Cineli gibi falan oluyor. Böyle biraz kara kalem çalışması gibi komik şeyler çizmişler. Ama e, burası için e, dünyalık bir saray gibi çok enteresan e, bir şey. E, burayı çok özenmişler. Çok büyük kasvetli yirmi üç bin metrekarelik bir alanı var. elli bin kişi kadar alabiliyor bu gördüğünüz alan. Neredeyse e, bizim kolezyum kadar insan alabileceği e, yazılarda belirtilmiş. E, bin altı yüz yirmi altıda tamamlanmış. E, her tarafında belli Noktalarda belli e, şeyler var. Yani heykeller, e, detaylar çok, yani detay detay üzerine e, tüm detaylar çok uzun süre düşünülmüş. Tam bir sanat eseri gibi e, yapılmaya çalışılmış ve e, her tarafta resimlerinden heykellerine kadar e, detaylar hiç es geçilmemiş. E, tabii e, böyle biraz süslenmiş bir ibadethane gibi bir şey. Ee, tabii biz alışamadığımız için bize göre biraz daha bizim e, ibadethanelerimiz daha sade olduğu için e, bu şekilde belki yani bir, bana çok çok yani Kolezyum gibi ve diğer şeyler gibi, ya tabii orada da yanlış şeyler yapılmış ama çok böyle e, etki etmemesinin sebebi ya çok e, sanat ya da tarihle, e, dinler tarihiyle çok içli dışlı değilim ama e, güzel eserler var. Hoş ölçüler, hesaplar, kitaplar çok iyi, çok başarılı. E, ha, beni niye çok etkilemedi? Ya işte biraz insanlar manipüle edip kendi e, Papa'nın kendisini, e, dini kendi tekeline alıp insanlara buradaki ağa da benim, paşa da benim demesi ister istemez İslam'da ve diğer dinlerde de insan manipülasyonlarını akla getirici durumlar oluyor ve e, ağzından çıkan her şey Tanrı'nın buyruğu olarak kabul edilip e, mutlak yargı e, Papa'nın kendi elinde olduğu için e, yasama, yürütme, yargı, devlet, yani şu anda gelmiş olsa karşıma Papa çıkmış olsa ki onun mekanındayız, dese ki şu adama şunu yapın, e, onun karşısında duracak kimse yok. Yasal olarak burası bir ülke ve buranın yasama, yürütme, yargısı da e, Papa Hazretlerinin olduğu için şimdi burada olduğumuz için <laughs> yanlış bir şey söyleyemiyoruz. Yani kö- köprüdeyiz nihayetinde <laughs> adamın mekanındayız, ne diyelim, kötü mü diyelim Hazretleri yani. Tüm yetki onda, yasama, yürütme, yargı, tüm her şeyleri hukuki açıdan tüm e, yetki de onda ve dini açıdan da e, birçok şeyi e, hükmü verecek kişi de e, dünyevi hayatta şu an için öyle. Hatta e, yani şöyle bir şey var, şöyle bir söz var. Vatikan'da olan Vatikan'da kalır gibi, Vatikan'da olan sırlar e, ahirette bile çıkmaz diye de bir söz var. Yani öbür tarafa da müdahale ettiğine dair e, veriler olduğu için <laughs> korkumuzdan dolayı, gelmeden önce o yazıları da okuduğumuz için korkumuzdan dolayı e, Papa büyük, şimdilik bir şey diyemeyeceğiz. Çıkınca belki yorumlarımız değişir ama yani tabii saygı duyuyoruz başka insanların e, dinlerine, yaşam tarzlarına. E, herhangi bir dini ya da herhangi bir yaşam tarzına eleştirmek değil, haddimiz de değil, işimiz de değil ama e, sadece e, insanların e, e, tek eline bazı şeylerin girmesi e, herkesin kabul edeceği bir şey değil. E, insanların tanrısal e, duruma düşüp de e, Farklı tanrılar edinilmesi bizim inancımızda çok farklı, çok değişik şekilde yasaklanmış. Biraz da diğer inançlarla karşılaşıldığı zaman en büyük fark o hale gelmiş. Yoksa Tanrı buyruğunu Tanrı bizim inancımızda kitaplarıyla veriyor. İnsanların Tanrı'nın ağzıyla konuşma gibi bir şeyi yok dinimizde. Zaten Kur'an'da da eğer sen kendi nefsinden konuşamazsın, biz sana şah damarından bile daha yakınız şeklinde peygamberin de hata yapabileceği ki ondan sonra gelen papa ya da diğer din adamlarıyla alakalı onların peygamberin bile çok kat'i noktada Allah'ın Tanrı'nın hükmüne karşı bir söz hakkı yokken daha başka sonrasında gelen insanların bizim inancımıza göre hiç şey yok. Fakat Hristiyanların da bazıları tek Tanrı inancına inanıyor. Tamamen üçlemeden inanan Hristiyan grubu da var. Yapı çok ihtişam verici. Belki ışıktan dolayı çok iyi alamayabiliyorsunuz bazı yerlerini ama heykeller sanat açısından muhteşem bir yapı. Yani gelene kadar <laughs> canım sıkılmıştı diğer Sistine Şapeli'nde ama Aziz Petrus Bazilikası bizim gerçekten evet buraya da gelecekmişiz, gelmişiz, değdi. Burası gerçekten çok iyi. Yani sanat tarihi açıdan, yapısal açıdan ve de Roma'nın sembolü şu kubbelerin açısından ya insanların değerlerini görmemiz açısından bize bir fikir sahibi oldu. Ee, insanların bakış açısı, insanların sanat anlayışı, insanların dine bakış açısı, e, dinle sanatı bütünleştirmesiyle alakalı <laughs> bizde olmayan farklı bir e, duygu, farklı bir e, yapıyla e, karşılaşmış oldum. E, tabii buraya gelene kadar böyle bu kadar ihtişamlı bir şey yok. Dünyanın en büyük kilisesi, çok yüksek gördüğünüz gibi ve e, şu an ibadet de ediliyor içerisinde. E, biz de çok yüksek ses çıkartmayacağız. Tabii burada e, yüz tane İspanyol askeri vardı. Bunların kıyafetlerini de Michelangelo zamanında e, <laughs> dizayn etmiş. Ondan sonra da ağanın dizayn üstüne dizayn olmaz demişler. Aynı dizaynı askerler kullanıyor. E, bunlar Katolik. E, burada yaşayan bu askerler. E, Katoliz, Katolikliğin merkezi olarak kabul edilen yer. Şu an e, Vatikan'dayım. E, Vatikan'ı turluyoruz, dolaşıyoruz. E, Vatikan'ı çok ilginç bulan en ilginç tarafı içerisinde bulduğumuz Aziz Petrus Bazilikası. E, en büyük yapılı, en büyük ibadethaneleri diyebiliriz. E, Ve içi heykel dolu, e, resim dolu e, ve e, güzel sanat eserleri var. E, e, çok farklı detayları var. E, çok farklı kenarlarda, değişik yerlerde e, bu bazı yerlere kamerayla girilmeyecek gibi ibareler var. Oralarda da ufak ufak kilise şeklinde yerler var. Ee, çok geniş alan, çok yüksek bir alan. Ee, bu şekilde insanlar buraya ibadet için de geliyorlar. Onların hac olarak görmüş olduğu, Hristiyanların hac olarak görmüş olduğu kutsal toprak olarak bilinen yerleri burası. Ee, yalnız bizim rehberimiz ee, iki saat boyunca <laughs> bize Sistine Şapeli'nin anlat, anlat, anlat. Ama arkadaşım şurası muhteşem bir yapı. Oraya göre yapı, tarihi ve şekil olaraktan buraya sen çok az bahsettik. Çıkışta beş dakika bahsettik. iki üç saat boyunca biz tamamen Vatikan'ın içerisinde dolaşıyoruz ama yani sadece odalarda ufak ufak resimler. Ee, onları paylaşmayacağım. YouTube kanalına da koymayacağım. Çünkü çok bir şey yok yani açıkçası. Michelangelo'nun resimleri dışında çok bir değeri yok. O da sadece Sistine Şapeli'nin tavanında olan bir e, resimler. E, ancak e, onların da fotoğraf çekilmesi yasak olduğu için çekemedik rahat rahat, açık açık. Ama bakarsanız görürsünüz. Diğer onun dışındakilerin zaten bir hikayesi, bir şeyi de yok. Onların bazı hikayeleri var. Onları anlattı rehberimiz. Yok şu şuymuş, bu buymuş. Bazı resimlerde işte Rafael oymuş, Michelangelo oymuş. Bir tanesi yoktu onlardan da. Ee, dört tane var Ninja Kaplumbağaların, bir tanesi yoktu. <laughs> Ninja Kaplumbağalara bağladım. Ondan ee, şöyle biz tekrardan gelelim. Ee, belki bizim İstanbul'daki bir, <laughs> birkaç tane cami anımsattı bana. Ayasofya falan. Tabii orası da zaten benzer yapıyla, benzer amaçla yapılmış olan bir yer olduğu için e, Ayasofya ve e, diğer kısmen diğer büyük camilerle de ilişki aslında anımsattığı yer açık açık Ayasofya'ydı. Şu yukarıda e, levha konmuştu zaten e, Fatih Sultan Mehmet fethettikten sonra. E, buraya bakarken Vatikan tarihinde e, önemli olan şeylerden biri bin dokuz yüz seksen bir yılında meydanda e, bizim Türklerden Mehmet Ali Ağca denen <laughs> adam <laughs> kalkıp geliyor. Papayı vuruyor. Bunun da bizle alakalı olan kısmı Türk, Türk nereden falan diye baktım. Ondan sonra Allah cezanı vermesin gitmiş Papayı vurmuş. Ondan sonra da bir Türk tarafından Papa şu meydanda vuruldu. Burayla ilgili on beş tane madde varsa bir tanesi Mehmet Ali Ağca'nın bir Türk'ün <laughs> kalkıp gidip burada Papayı vurmasıyla alakalı. Ona da kopa kopa güldüm. Kaynaklara taradığım zaman birçok yerde Mehmet Ali Ağca denen bir Türk falan böyle yapmış diye. O da çok komik bir şey. <laughs> Niye vuruyorsun kardeşim, bırak. Adamlar Türk biz diye bu sefer bize dalacaklar. Sen bizim papamızı vurdun lan. <laughs> Sıkarız sana da. Hiç sevmeyiz Türkleri falan derlerse.
Açık açık. <laughs> Adamın yüzünden biz de kurban olacağız yani. Ben şöyle işte tepelerde falan kubbe gibi yerlerde, yani biz kubbe diyoruz zaten. Böyle çok e, detaylar var, heykeller var, çok simetrik. bin altı yüz yirmi altıda tamamlanmış bir yapı, dünyanın en büyük kilisesi. Ondan sonra yani Vatikan'ın da Roma'nın da e, en büyük e, yapılarından ve en e, kutsal bilinen yapılarından biri. Bazı yerlere girip üç beş dakikada çıkardım. Yani açıkçası Vatikan'a geldiğimden beri her girdiğim yerde iki üç dakikadan sonra Bazilika'da dahil, Sixtine Bazili'nden de daha, Bazili'ne hepsinden, e, şapelinden de dahil, Sixtine şapelinden de hepsinden çabuk sıkıldım ama burası gerçekten yapı olarak hakkını vermişler, malzemeden çalmamışlar, çok iyi yapmışlar. E, sanat eserleri falan tabii e, şey olaraktan e, Hristiyanlığın e, uygun gördüğü, şu andaki <laughs> motifiye Hristiyanlığa uygun görmüş olduğu e, şeyleri e, uygun olarak onlara göre abes değil tabii, bizim e, ile alakalı bir şey değil çünkü. Yani İslamiyet'te e, böyle bir ibadethanede heykel türü ve bu şekilde resimler e, barındırılması, yapılması falan, yani insanların tanrısal düzeyde e, gösterilmesi tabii bizim tamamen tüm e, inanç sistemimizle tek farkı olan kısım. İşte şurası mesela az önce bahsettiğim gibi kapalı. İçeride görüntü almak yasak. E, kayıt yapmak yasak. E, buraya girişte görevliler var. Ara ara alıyorlar. E, içeride ibadet yapılıyor. Fotoğraf çekmek, ses aleti. Yani çok üstüne düşmüyoruz biz de. Uğraşmıyoruz, kurcalamıyoruz. <laughs> Bizle alakalı bir kısım değil. Ee, ondan sonra bu da böyle bin beş yüzlü yıllarda başlanıp bin altı yüzlü yıllarda bin altı yüz yirmi altıda tamamlanan böyle bir şey. İşte bu da Roma İmparatorluğu'nun bir şekilde bir ihtişamını gösteren bir şey. Ee, buranın tarihiyle ilgili son bin dokuz yüz otuz yılında Vatikan, e, tamamen, e, Mussolini tarafından devlet olarak ilan ediliyor. Ondan önce tabii bazı savaşlara katılıyor, Papa'nın askerleri oluyor, e, devlet yönetimi oluyor. Her zaman bir devlet iddiası oluyor. Her zaman bir, e, farklılıklar oluyor. Yani, e, devletin, e, devlet olup askerleri olup savaşlara katılma durumları oluyor. E, ondan sonra en sonunda, e, Mussolini tarafından, e, yine devlet olarak tanınıyor ama biraz daha standartize ediliyor. Standartlarında, e, Kendileri de standart sağlıyorlar ve e, artık daha küçülüyor. Şu an e, kırk dört bin metrekare üzerine komple alanı, etrafı duvarlarla çevrili. E, girişte herhangi bir pasaport falan sormadılar. E, direkt girdik. Öyle bir e, bizi zorlayan bir tarafları olmadı. E, tur rehberimiz bize yardımcı oldu ama daha erken alabiliyorsanız e, on yedi euro gibi bir e, gelmeden önce bileti alabilirsiniz. E, ama e, şöyle bir şey, eğer turla gelmiyorsanız, kendi bilet alacaksanız e, girişte e, dört saatlik bekleme süresi vardı. Ondan dolayı ben turla geldim. Vaktim de çok fazla olmadığı için gezecek yerlere. E, turla geldiğim için de e, biraz daha fazla para vermiş olduk. altmış altmış beş euro gibi bir rakam vermiş olduk. Toplamda yirmi üç euroya gelecekti. Rezervasyonsuz alınca yirmi üç euro oluyordu. E, ama dört beş saat bekleyemedik çünkü git gel bir taksi parası bile burada yirmi beş otuz euroları buluyor. Hiç taksiye de binmedim. Hep ayaktan dolaşıyorum. Ee, ve şu tramvay, şey, metro ve otobüsle kullanıyorum. Ee, bu şekilde e, Roma'nın da kendine özgü güzelliklerinden bir tanesi bu büyük yüksek yapı e, bize heyecan verdi, bizi mutlu etti. Gezdik. En azından tam şuraya <laughs> gelene kadar yahu ben buraya bunlar için mi geldim dedim. Tur rehberinden ayrıldık, kulaklıkları verdim. Ama şu an mutluyum. En azından e, gerçekten e, kayda değer bir yapıyla karşılaştım. E, ve e, içi doldurulur şekilde e, yapılan çok büyük bir yapı. En büyük kilisesini görmüş olduk. Vatikan'ı görmüş olduk. E, artık bizim Vatikan gezimiz de burada son bulacak.